Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Hatay temsilcisi İskenderun Engelliler Kulübü, 2025 ila 2026 sezonunun açılışını, İskenderun Belediyesi lojmanları altında yer alan ve kulübe tahsis edilen yeni lokalinde gerçekleştirildi.
Bu sene çok güzel bir kadro kurduk. Zorlu bir ligdeyiz.
Törene, İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mustafa Açık, iş, siyaset ve spor camiasından çok sayıda davetli katıldı.
Bu takım geçen sene büyük başarılara imza etti. Bu sene çok güzel bir kadro kurduk. Zorlu bir ligdeyiz ama İskenderun'a çok güzel maçlar seyrettireceğiz. Tek beklentimiz mutlaka seyirci desteğini sağlamamız. Biz gerekeni yapacağız. Seyirci de gelirse bu takımı çok iyi yerlere getireceğiz. Bu sene Fenerbahçe'den iki çok önemli oyuncu aldık. Şu an milli takımdalar, onlar da katılacaklar. Takımımızda şu an 5 tane milli sporcu mevcut. Yani gelen seyircilere şunu söz veriyorum, çok çok iyi bir takım seyredecekler.
Sezonumuz hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın. İnşallah geçmişteki başarılarımızdan daha daha iyilerini de bizlere nasip etsin inşallah. Bu şehrin yüzü yavaş yavaş gülmeye başladı. Bundan sonra sizlerin sayesinde de her geçen gün bu şehrin yüzü gülmeye devam edecek. İskenderun Engelliler Kulübü'nün maçlarını stadı dolu seyretmemiz lazım. Kapalı spor salonu dolu olması lazım. Şehrin bir bütün şekilde tek yürek olarak orada çarptığını bizim görmemiz lazım. Buradan bütün İskenderun hemşerilerimize, basket seven ya da basketimizin tamamına çağrıda bulunuyoruz. Gelin İskenderun maçlarını beraber coşku içinde seyredelim. Hepimize hayırlı bir sezon diliyorum.
Geçen sene ben buraya geldim. Yani bu şehrin bir parçası olduğumu hissediyorum. Yani bunu bana hissettiren ve bizim takıma hissettiren siz büyüklerime şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Bu sene de iyi bir kadro kuruldu. İnşallah geçen senenin üstüne çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü çok zorlu bir lig, çok zorlu bir maraton ama zorlukları hep beraber bir aile olarak aşacağımıza inanıyorum.
Bunun bir parçası olarak da çok mutluyum. Aşk ile yapılan işlerde başarı olur. İnşallah yeni sezonda bütün arkadaşlarımızla başarı olacaktır. Sayın Başkanım da söyledi. Tribünü dolduracağız. Hatta marşlarımız hazır olsun dedik. Şimdiden çalışmıştık. Marşlar da söyleyeceğiz inşallah.